Geciktin. Tabii. Anca topladın değil mi köpeklerini?
Ne ayaksın oğlum sen? Bir de tek başına geçmişsin karşıma.
Sen de az delikanlı olsaydın benim gibi tek tabanca gelirdin. Ama sende nerede o yürek?
<laughs> Oğlum az sonra gebereceksin. Hala bana delikanlılık taslıyorsun.
Ben ölümü çoktan göze aldım. Daha yanımda kimleri götüreceğimi düşünüyorum.
Senin cesedini aha şuraya asacağım. Mahalleliye de diyeceğim ki yanaşmasın kimse lan buraya. Kokuşana kadar, kurtlanana kadar mahallenin ortasında sergileyeceğim seni.
Baban da ölmeden önce böyle konuşuyordu. Ha, şöyle ortalık biraz şenlensin. Hey yavrum hey. Ulan yangın görseler kaçacak delik ararlar. Ama sorsan maşallah hepsi ateş.
Tek başınasın oğlum. Yalnızsın. Aha bak. Bir Allah'ın kulu yok etrafında.
Aslında şöyle karnıyarık bir de yanında cacık olsa güzel olur.
Oğlum var ya, büyük arızasın. Ama bitti. Buraya kadarmış.
Korkut abi! Hayırdır lan? Ne oluyor lan burada?
Defolun gidin lan buradan.
Lan mahalleyi. Kimsiniz oğlum siz? Oğlum adam mısınız lan siz? He?
Gidin lan mahalleden. Hadi.
Ne işiniz var lan mahallemizde sizin he? Lan dışarı.
Lan mahalleden.
Ne yaksınız oğlum? Ha?
Hayırdır?
Adam mısın oğlum sen? He?
Çekin gidin lan buradan.
Bir de silah.
Aslan ayağa kalktı mı çakalın hükmü biter, anladın mı? Şimdi adamlarını topla, mahalleyi terk et. Bir daha sizi buralarda gözümüz görmesin.
Bu hesap daha kapanmadı. Binin lan arabana.
Defolun gidin lan buradan. Haddinizi bilin. Bir daha gözüm görmesin sizi.
Allah hepinizden razı olsun.
Beli kaldığını senden öğrendik abi.
Estağfurullah. Dayıcım, al bu çantayı, içinde para var. İhtiyacı olan herkese dağıtın, işleri görülsün.
Eyvallah yeğenim.
Kral adamsın.
Allah razı olsun
abim benim. Helal paradır ha. İçiniz rahat etsin.
Eyvallah.
Var ol abim. Ne var işin mi?